Gel soğuk ya.
Şş, yavrum ya canlı. Onu bir ısıtmamız lazım abi.
Allah'ım ben benim.
Dur kalorifere koyalım onu da.
Ya ben abi ben dayanamıyorum. Oğlum bu ne olmuş? O da mı doğurmuş bu?
Atıyor mu?
Atıyor.
Koy abi şeyin üstüne koy. Koy birazcık kurusun orada. Ser onu. Of.
Sesi yok oğlum. Hiç ses yok. Can çekişiyor hayvan ya.
Sen biraz masaj yap bakayım abi.
Hiç hareket yok Emir.
Bak. Nefes almaya çalışıyor hayvan. Tam fazla da şey yapma abi, zorlama. Üflesene abi birazcık. Üflesene. Ağzına değil, ağzına değil. Isınsın, ısınsın. Bak titriyor. İçine hava falan dolmasın abi. Şunun ağzına baksana ya. Allah'ım yarabbim kurban olurum ya.
Evet, işten geldim. Ee, kedimizin tedavisini evde e, yaptık. Kedimiz kendine geldi şu anda. Ee, bunu canlandırdım suni teneffüs ve kalp masajıyla beraber. Şu anda sağlıklı bir şekilde sıcak yuvasında beraber inşallah bundan sonraki zamanlarımızı geçireceğiz.